Bolu'da gece saatlerinde etkili olan kar yağışı kentin yüksek kesimlerini beyaza bürüdü. Kar yağışının etkili olduğu Sarıalan Yaylası mevkiinde de kar kalınlığı 10 santimetreye ulaştı. Vatandaşların ulaşımda sorun yaşamaması için İl Özel İdaresi'ne bağlı ekipler güzergahta kar küreme çalışması başlattı. Kar yağışının aralıklarla devam edeceği öngörülüyor.
Nisan'ın ortasındayız. Bu mevsimde kar yağışı olması çok mümkün olmasa da şu an çok güzel bir kar yağışı var. Yürüyüşe çıktım. Yürüyüş anında böyle bir manzaraya şahit olmak çok güzel. İnsanları da buraya beklerim. Yürüsünler bol bol, keyif alsınlar. Çünkü bunlar bu mevsimin son demleri. Yani sessiz, su sesi var kenarda. Kar yağıyor, yerde kar sesi duyabiliyorsunuz. Çok güzel bir ses eşliğinde de yürüyebilirsiniz manzaranın yanı sıra. Kalınlığı yaklaşık olarak 10-15 santimetre kadar var. Güzel bir kar var. Tutmuş bir şekilde. Yollarda da var, kenarlarda da var. Ağaçların üzerinde de var. Gayet güzel bir yerdeyiz şu anda.